Erzurum'un Karayazı ilçesinden gelen yirmi üç ortaokul öğrencisi yirmi üç Nisan kutlamaları kapsamında ilk kez kent merkezini ziyaret etti. Öğrenciler tarihi Erzurum Kongre Binası, kale ve medreseyi gezdi.
İlk defa çıkıyorum. Yani köyden dışarı ilk kez Erzurum'a geldim.
Selenli Mahallesi'nden getirilen öğrenciler bol bol fotoğraf çektirdi, yapay gölde, gemi kafeteryada çevreyi izledi, halay çekti. Gezinin sonunda beş yıldızlı otelde yemek yiyerek günü tamamladılar.
Buraya gelmek çok büyük heyecan kattı bize. Çok güzel yerler gördük.
Sınıf öğretmeni Dilan Yıldırım, hiçbiri daha önce şehir merkezine inmemişti. Çok mutlu oldular, heyecandan uyuyamadılar dedi.
Ee, çocuklara haberi verdiğimizde <laughs> çok mutlu oldular. Havalara uçtu hepsi. Ee, çünkü daha önce gezi amaçlı hiçbir şekilde gelmemişlerdi. Erzurum bize çok uzak kilometre olarak. Ayrıca daha köy olduğumuz için çocuklar pek merkeze inme şansı olmuyor.
Proje yürüten iş insanı Ferit Kaya, yaz kış demeden her yıl beş bin öğrenciyi Erzurum'a getiriyoruz diyerek çocukların şehir kültürüyle tanışmasının önemini vurguladı.
Bu çocuklar köyden hiç çıkmamış. Karayazı şehir merkezine bile inmemiş. Yani bu çocukların gözündeki mutluluğu görünce bu heyecanı tekrar tekrar yaşamak istiyorum. O yüzden e, imkanlar el verdikçe bu projemizi devam ettireceğiz.